Hı. Evet, Kerem'le destek durma çalışıyoruz. Ben dengesini bozacağım Kerem'in. Kerem hiç düşmeyecek, evet. Güzel dur, güzel dur, bozma. Evet, aferin.
Evet, hadi bakalım.
Evet.
Ama gülme.
Evet, gülersen olmaz, hadi. Dik dur, dik dur. Hayır, dokunmak yok, dokunmak, dik duruyorsun. Dik duruyorsun, evet, denge, evet. Heh. Aferin. Evet. Evet. Hazır. Aferin Kerem, evet. Evet Kerem. Gövde, gövde Kerem, gövde, gövde nereye gidiyor?
Harikasın Kerem.
Gövde nereye gidiyor? Gövde nereye gidiyor? Evet, sabit dur, evet. Dakikamızı açalım, evet. Heh.
Burası 45 oldu.
Evet. Hı hı.
Yani siz 45'te başlamış oldunuz.
Ha. Tamam.
<clears throat> Hadi bakalım. Bak Güneş de bizi izliyor.
Evet.
Güneş.
Evet, güzel dur.
Kerem abi izliyor musun sen? Aferin sana. Akşama da seninle çekeceğiz, tamam mı?
Güzel dur, güzel dur, güzel dur Kerem, evet, evet. Aferin. Evet. Hadi ama birazcık ciddi olmamız lazım. Yoksa bak şey yapamayız, tamamlayamayız egzersizi. Hadi, aferin. Gövde, gövde, gövdeyi, gövdeyi topla, gövdeyi topla. Evet, aferin, evet. Bak, asker gibi duruyorsun şu an. Çok güzel. Evet. Aferin sana. Çok güzel.
Evet, Kerem buna biraz daha devam edecek. Bir sonraki videoyu çekeceğiz gene. Tamam. Görüşürüz yap. El salla. Bozmadan ama kendini bozma.
Evet, dik durarak, evet. Dik durarak. Ya şimdi el salla. Heh. Evet, çok güzel.
Elim biraz daha hareket edemiyor mu böyle çok? Tamam.
Dokunma, dokunma. Bitmedi daha, dur. Biz devam ediyoruz.
Sakın dokunma. Sen devam ediyorsun.
Evet.